Yağmurlu bir gün. Yağmur olsa da kışın tam ortasındayız. Keskin de bir soğuğu var. Gezerken kendim gibi renkli bir abimle karşılaştım. Onunla biraz sohbet etmek istiyorum. Abimi davet edelim. Buyurun.
Bahar Hanım merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
İsminizi öğrenebilir miyim?
İsmim Fethi Topçu.
Fethi abi, sizden öğrenmek istediğim bir sürü şey var. Öncelikle şöyle başlayayım. Konya sizin için nasıl bir şey?
Konya benim için Türkiye'de bulunmaz bir şehir. Konyalıyız deriz. Biraz suyumuz sert. Ben Konya'nın Taşkent kazasındanım.
İnsanı da mert mi?
Aa, ne demek?
<laughs>
Güzelimiz farımaz, çamlarımız kurumaz, sularımız ılımaz.
O ne demek abi?
Yani bu şöyle, bizim oranın insanı hiçbir zaman ihtiyarlamaz. 75 yaşındayım. Karı tabii <laughs> ama ne dedim, güzelimiz farımaz.
Maşallah. Ay. Ay vallahi ne kadar genç görünüyorsun Fethi amca.
<laughs> Ondan sonra teşekkür ederim. <laughs>
Peki Konya'nın güzellikleri nelerdir?
Konya'nın güzelliği, bayanları çok hanımefendi, kibar ve iş adamı. Şöyle iş adamılar. Yıllarca gözün arkada olmaz.
Neden?
Eskiden Konya'nın halkı gurbete gidermiş, gurbet derler.
Hı hı.
Gidermiş, hanım 3-5 ay evde idare edermiş beysiz. Çocuğuna bakar. Önüne 10 tane inek koy, özür dilerim, inek dedim. Besi onların sağımını yapar. Merttir, erkekten erkektir.
Çalışır. <laughs> Konyalılar akıllı zeki oluyorlar değil mi abi?
Tabii, tabii. Çok şey. Bak benden çocuklarım, benim kızım 3 üniversite mezunu. Biz anadan doğduğumuz zaman ticaret veya tahsil için doğarız. Konyalar genelde böyle.
Maşallah. Peki Konya deyince aklına ne geliyor abi?
Konya deyince aklıma Mevlana Hazretleri gelir. Şems-i Tebriz Hazretleri. Onlarla da iftihar ederiz. Bizim kökenimiz o.
Tabii ki gururumuz.
Tabii gururumuz. Türkiye'nin gururu.
Dünyanın gururu.
Dünyanın gururu.
Bir de Nasrettin hocamız var ya.
Ha, Nasrettin Hoca Akşehirlidir.
Evet.
Göle yoğurt çalması var.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Var mı aklınızda fıkralar? Amca sana bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Çapkının düşkünü beyaz giyer kış günü derler.
Benim şöyle ki, bugün bir arkadaşım var antikacı, dedi ki Fethi amca her gün değişik giyinirim. Bugün ne olur seni bir beyaz ceketten göreyim dedi.
Ha, onun için giydin.
Onun için giyindim. Hatta hava müsait değil bak. Özür dilerim. Hava müsait değil ama bugün için giyindim.
Fethi amca, peki sen böyle grand tuvalet bu kışta üşümüyor musun?
Pardon, hayır üşümem.
Ay ne güzel.
Ben de 350 kravat, 75 çift ayakkabı. Yılan derisinden tut deve kuş derisine kadar var. Ben tabii ben ayakkabıları İstanbul Gedikpaşa'dan alırım.
Bunlar yılan derisi mi?
Çünkü Konya'da kahverengi siyah bulunmaz. Ben elbiseme göre bak Gördünüz mü?
Ay Fethi amca ya, sen de benim gibisin, takıp takıştırmışsın ya, ne hoşsun.
Ha. Ha, şöyle yavrum, çok hediye verdiğim yüzük oldu. 7,5 milyarlık yüzük taktım arkadaşlarıma.
Maşallah. Fethi amca bunlar pahalı mı?
Bu pahalı. Şunu sökmeyelim de zor takılı.
Bu çok mu pahalı?
Bunlar hepsi şey.
Bu?
Hepsi. Türk, ben
Fethi amca öteki ellerine bakayım. Ay saate bakın ya.
17 tane saatim var.
Nereden buldun bunları Fethi amca? Bunlar gümüş değil mi hepsi?
Tabii hepsi gümüş. Parayı bastığın zaman neler olsa olsun. <laughs>
Peki böyle giyinirken mutlu mu oluyorsun? Bak ne kadar yakışıklısın.
Çok.
Oh kravatlar.
Şimdi şöyle Konyaspor şöyle ki insanın kendisine saygısı olursa, güzel giyinirse, çevresine ama pasaklı bir insan olursa ne kendisine saygısı olur ne çevresine saygısı.
Heh. Aynen. Bravo. Bravo, bravo. Aynen. Aynen.
Heh.
Fethi amcacığım gerçekten öyle.
Heh.
Bana da diyorlar ne kadar süslüsün, boyalısın, işte rengarenk giyiniyorsun.
Çok güzel. Helal olsun.
Ama benim saygım var izleyicilerime.
Helal olsun. Tabii bak ne güzel röportaj yapıyorsun. Güzel giyinen insan kendisine de saygısı olur, karşı tarafa da saygısı olur.
Evet, aynen öyle.
Ama adamın bir tane zengin adam bir ip çekiyorsun 40 tane yama dökülüyor. Ben onu sevmem. Benim cebimde parayı kimse bilmez.
Aynen.
Ama böyle sırtım başım oldum ha derler bu beyefendi. Çok
Fethi amca ben sende ne gördüm biliyor musun? Acayip bir özgüven.
nur yüzlülük.
Nur yüzlülük, aynen.
Güzel gözler, yeşil gözler.
Bakım, güzel yeşil gözler. Kendini biliyorsun, anlatmaya gerek yok Fethi amcacığım. Beyefendilik, kendini yetiştirmişsin.
Çok, çok teşekkür ederim.
Vallahi dinç, dinamik, kendini seven bir adam maşallah.
Heh. Ve şunu söyleyeyim. Şu Konya'da gideyim caddede Fethi abi merhaba, Fethi Bey merhaba. Yanlışım olmaz. Çünkü benim memleketime hatam olur eğer yanlış yaparsam.
Fethi amca sohbet çok güzel ya.
Pardon bir şey soracağım. Bir şey soracağım.
Tabii ki.
Bekar mısın, evli misin?
Bekarım valla Fethi amca.
Ah daha önce tanışsaydık oğlum alırdım.
Ya.
<laughs>
<laughs> Fethi amca her sabah böyle hazırlanmak kaç saatini alıyor?
Ha şimdi 5 gardırop elbise dolu ve kapaklarına ben bir haftalık giyeceğim ayarlarım. Gömleğimi, kravatımı, mendilimi, broşürlerimi ayarlarım. Akşam onu ben özel misafirlerimde korum. Sabahleyin 6.30-7'de kalkarım.
Yenge nerede?
Yenge şimdi hanımefendi evde uyuyor.
Sen niye dışarıdasın?
Hırsız kedi gibi çıkarım. Eğer evde kalırsam ben kesin ölürüm. Ben 8 yaşımdan beri ticaretteyim ben. Ne dedim, Avrupalar gördüm ben.
Sen şimdi her sabah böyle işte işe gelip çalışıyorsun.
Tabii.
Hanımın sana kahvaltı hazırlıyor mu?
Ben kahvaltıyı bulunduğum firmada, lokantada yaparım.
Yormuyorsun yengeyi.
Yormuyorum. Şimdi hanımefendi şeker. Ben onu bir Ayaş'tan, Ankara'ya Ayaş'tan gülü kopardım geldim bir aileden.
Ha.
Ama o da benim gibi deli.
Ayaş yollarında kervanın mı var?
Kervanın mı var beni öldürmeye, dermanın mı var?
Beni öldürmeye dermanın mı var?
Beni öldürmeye dermanın mı var?
Beni öldürmeye dermanın mı var?
Ağlamaya, sızlamaya dermanım mı var?
Sızlamaya yandım Allah yandım, yandırma beni.
Yandım Allah yandım, yandırma beni. Derin uykulardan kaldırma beni.
Derin uykulardan kaldırma beni.
Yorum diye kandırma beni.
Seviyorum diye kandırma beni. Ah ah.
Ah, ah.
Vallahi Fethi amca, sabah sabah Konya'da gezerken ben kendim gibi bir amcamla karşılaştım.
Bak şimdi şöyle söyleyeyim. Eyvallah. Teşekkür. Bak şunu söyleyeceğim.
Amca.
Senin yüz güzelliğin, nur güzelliğin var ya, yeter.
Ya sağ olasın. Fethi amcam, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hepinize.
Gerçekten vallahi o kadar mutlu oldum ki.
Heh.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.